Her ekipman için farklı öğütme büyüklükleri kullanılır. Türk kahvesi için pudra kıvamında öğütmek gerekirken French Press ile demleme yapıldığında Himalaya tuzu kalınlığında olması gerekir. Türk kahvesi telvesinin de kahve içinde olduğu tek demleme türüdür. Kahvenin rahatsızlık vermeden içilebilmesi ve pişerken kıvamın oluşabilmesi için pudra kıvamında olması önemlidir. Espresso, AeroPress, Moka Pot gibi demleme yöntemleri basınçlı demlemelerdir. Suyun kahveyle teması kısa süreli olur. Bu kısa süreli temasta kahvenin özünün suya geçebilmesi için temas yüzeyi artırılır. Bu nedenle de ince öğütme kullanılır. Ama bir Türk kahvesi gibi pudra kıvamında öğütülürse su sıkışan kahve tanecikleri arasından geçerek yolu bulamaz ve demleme gerçekleşmez. Kağıt demleme yöntemlerinde demleme daha yavaş gerçekleşir ve akış yer çekimi hızına bağlıdır. Suyun kahve içinden rahat akabilmesi için biraz daha kalın bir öğütme kullanılır. Metal filtre ve French press gibi delikli filtremelerde ise kahve parçacığının delikten geçmeyecek büyüklükte olması önemlidir. Böylece kahve parçacıkları deliklerden kaçıp kahvenin içinde istenmeyen bir tortuya sebep olmaz. Keyifli kahveler.